Arkadaşlar şimdi şey alacağım.
Yardım edebilir bana.
Neydi araç servisi 3200 liraya.
Uğur senin dükkanın adı ne?
Aral paran yetmez.
Aldım gitti.
Aral hayır.
Aldım gitti.
Operatöre paran yetiyor mu?
Uğur.
He.
Kaç lira operatör konuşamadım. 500 lira mı?
Ki. Al o zaman.
Bir operatör olsun bana. <laughs>
Olurum ben.
Tamam.
500 liradır. Aral ama ayrı alman gerek operatör olamam. Operatörün garsonluğunu yapabilirim ama operatör olamam.
Ne oldu, çalışmak istem burada?
Yok istemem kalsın. Ya da olur ya da bilmem.
<laughs> Ya da olur.
Ben masada para bırakanlar oldu mu diye bakın. Masalara.
Oha çok para.
Bulaşıklar.
Çok para verir oha. Zengin oldum şu anda, bir dakika.
Araç servisi.
Bahşiş veren.
Araç servisi mi Aral?
Ben de fakir oldum.
Aral araç servisi mi?
Sahi senin kaç liran var ki?
73.
Benim 1400, 1500.
Oh. Oha.
Korkmayın, hepsini 3 dakikada kazandım.
Araç servisi çok para verir. Bir dakika, şu anda zengin oldum.
Ben bu araç
Hayatımın...
İyi.
servisini seviyorum. Ben bu ama araç servisi güzel diyorum.
Bir şey isterseniz seslenin.
Evet. Bana deyin çalışın.
Koymak ister misin bir şey?
Biri bana operatörlük yapsın Allah rızası için ya.
Vallahi ben şu an Umut Adam yerindeyim.
Bana da lütfen. Benim operatörüm var olay.
500 liradır, ben de birazdan alacağım da.
Ben kıyafetini değiştireceğim operatörün.
Hayır, bir yere bir şey koymak ister.
Hayır. Param yok zaten alacak.
Ama Sahir diyorum ya. Umut'a da. <laughs> Sahir.
Oo, Aral kadın saçları var. Oyunda. Ve bir sürü de erkek saçı gelmiş ha yeni araç servis operatörlerine. Aral elmas saç var oyunda.
I like show of the...
Seni soracak Umut'a da.
Umut'a da burada kardeşler var.
Ne?
Kardeşler bildiğim bunlar.
Nasıl?
Bak.
Umut araç servisini nasıl yaptın?
Parayla satın aldım.
İşte
Yani.
Peynirli pizza gerek bana.
bütün her şeyi girmen gerek.
Peynirli pizza, peynirli pizza, peynirli pizza. Peynirli pizza, peynirli pizza, peynirli pizza. Al amca.
Uğur hangisi ikizdir dediydin?
Aa bak bu ikisi.
Hani? Ha.
Biri benim elime yardım etsin.
Bir de bu ikisi.
Ben her yeni bir şey aldığımda böyle oluyor elime.
Bu arada benim 1600 liram oldu.
Benim 105.
Ben operatör alacağım birazdan.
Biri bana yardım edebilir.
Çok kişi.
O kadar fakirsiniz. Ben çok kal.
Lütfen biri bana yardım etsin. Para dileneceğim artık.
Aral şu an sen araç servisin çalışmaz değil mi?
Yo, çalışır.
Nasıl?
Ne için çalışmasın ki? Ben yaparım.
Sen gerçekten hayatımda operatörlük yapmadım.
Hı hı.
Yemekleri de siparişlerini de sen alın.
Hı hı.
Araç servisin kapalı mı açık mı?
Açık. Arabalar gelir şimdi.
İki.
Ama cheeseburger gerek.
Buradan da yemek vereceğim.
Şimdi cheeseburger aldım, böyle verdim buna. Bir dakika ya, benim 500 liram var, ben alıyorum operatör.
Araba satın aldım ben.
Aynen.
Ve o geliyor.
Ben de yaparım.
Operatörüm kız çıktı. Merhabayın, merhabayın. Ben bir operatörüm.
Operatör nerede aldın?
Benimki
Operatör nerede?
Siz alamazsınız, onun için araç yeri gerek.
Aral operatörün kaçıncı seviye? Benim
Lan daha yeni aldım, yeni aldım. Daha birinci seviye bile değil.
sayıda sıfırıncı seviye galiba oyunda az önce. Baktık ya sen de hiçbir şey yazmadı.
Ben daha yeni başladım.
Neyse.
Umut Ada sen oyunun ben en fakiriyim.
Ben
Ben sizden de fakirim. Ben sahilden de fakirim. Uğur'dan da fakirim.
Asıl
20 TL'm var lan, 20 TL'm, 20 20 Allah rızası için.
Aa, tamam.
yalan söylemeyin. En benim.
Ya he?
Kaç lira ama?
En zengini sensin Umut Ada. En zengini sensin.
2000 liram var o kadar.
Bakın arkadaşlar gelmiş. Umut Ada benim dayağımı yemeye hazırsın. Şu anda elim düz. Bak düz elim. Görüyorsunuz arkadaşlar, elim düz. Düz. Bir dakika dur. Heh, düz. <laughs> Geliyorum.
Geliyorum la.
Ben kapatıyorum Aral.
Yakarım la burayı.
Yarın akşam görüşürüz.
Ben kapatmıyorum onu.
Yarınki videoda. Siz devam edin. Aral videoyu bitirince sabah bana at, ben sana öğlen yollarım bir şeyler ekleyip.
Siz saat kaçta oyundasınız?
Ben
Sabah isterseniz
Ben 12.30 gibi uyanırım.
6.30. Okul günü 7'de uyanıyorum.
6.
Şu an 6.30'da uyanıyorum. Bakın çok zekiyim.
Allah'ım ya.
200 IQ.
Bay bay.
Tekrar.
5 ay ne 200 la.
Bay bay. Anam karaktere bak nasıl giymiş.
Hadi bye.
Oyunun en zengini.
Baba.
Ben şu anda oturacağım. O kadar yani, <laughs> bir şey kalmadı bana yapacak.
O da bitti.
Evet.
Gitmedim, buradayım.
Sanırım size şu an en zengininiz benim.
Ha.
Hayır, şu an benim de hala oyundayım.
He? <laughs> Sen kapatmadın mıydın ya?
Arkamdan iş çevirdiğini duydum, geri geldim.
<laughs> Hayır Uğur.
<laughs>
Uğur
Asla.
eğer şey kapatırsa, Umut'a da kapatırsa ben olurum en zengin. Senden 1 lira daha fazla. Uğur senden 1 lira daha fazlayım. Aa, geçtin şu anda beni.
Aral ben oyunu kapatmayacağım. Tamam, oyun açık kalacak. Ama ben oynamayacağım. Kendi kendine bırakacağım. Kalsın, zengin olayım, anlaştık. Bay bay.
Katılacağım.
Bay bay.
Ödeme penceresi.
Ben şu an kasıyorum zaten.
Lan dur, çiz demiş. Tu senin sıfatını tu.
Bay bay.
İnşallah araban ıslandı. Tu.
Allah'ım kapatacaksan kapat.
Lan bu 500 bin dolar, istersen gel öde parasını. Yıkama parasını öderim ama arabanın değil.
Ara.
Tu.
Umut'a
Aha. Arkadaşlar şunlar bir şeye benzemiyor mu? Bak. Bir dakika dur.
Kasalım da Umut Ada'dan büyük olalım. Ondan sonra artistlik yapalım Umut Ada'ya.
Şu araç servisi şeyleri puka benzemiyor mu ya? Gerçekten.
Yalnız senin kaç liran var sahil? Alo.
Alo.
Senin kaç liran var?
Benim 177.
100?
77.
Üf.
Düştüm mapustanlarına, öğüt veren çok olmuş.
Bak ben level 3'müşüm.
Aa, çattık. Lan polis geliyor, dur araba mapustanlara düşmüşük. Lan dur, odun var bari bunu alayım. Odun.
Level 3'müşüm.
La parlamaya başladım, yardım edin dur. Düştüm mapus.
Anam dağlara çıkmaya başladım.
Aa, elim kırıldı. Düştüm mapustan. Düştüm dağdan aşağılara.
Arabayı acı.
Bacak kırıkları çok olmuş.
Arabam burada yıkılırım.
Yürüğümün tadına bakan da az olmuş. Ah, ne bakmıyoruz tadına. Düştüm mapustanlar.
Bizim kuzu kebap çok meşhurmuş herhalde.
Düştüm mapustanlarına. Anladık amca, düştüm mapustanlara ya Allah'ım ya.
Düşme.
Çıktım da geldim. Aa, polis arıyorum. Kardeş ben de mapustanlardan çıktıydım. O zaman kardeş olduk. Ben, aha, Sayır Oyun TR benim menajer yaptı. Geleyim.
Çok isterim.
Geliyorum. Düştüm mapustanlarına, öğüt veren çok olmuş.
İkea'dan şey alıyormuş ya.
Bir dakika, şey para yerleri nerede ya? Gel otur şuraya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bir dakika.
Bay bay.
Bay bay.